Ramazan'da sadaka vermek, fitre, fidye nedir? Ramazan iyilik ayıdır. Zenginlerin fakirlere destek olma ayıdır. Sosyal sınıflar arasındaki farkların bir nebze olsun azaltılması için çaba gösterme ayıdır. Bu ibadetlerin başında da fitre sadakası geliyor. Fitre e, iftarla aynı kökten, oruç tutmayla bağlantılı olarak e, gelen bir kavram. E, Ramazan bayramına kadar ödenmesi bekleniyor. E, fidye, e, oruç tutamayanların e, bunun karşılığında oruç tutabilecek fakir insanlara yaptıkları yardım. Bunun ötesinde de büyük yıllık gelirin, e, varlığın paylaşılması esasına dayalı zekat da genelde Ramazan aylarında veriliyor. Tabii bu e, tasadduk denilen bu sadaka e, konusunda çok hassas bir nokta var. O da yapılan hayrı başa kalkmadan yapmak. Kur'an'da da bu bu şekilde tavsiye ediliyor. Ee, Osmanlı bunu zerafetle yapabilmek için sadakayı sadaka taşları geliştirmiş. Camilerin giriş çıkışlarına konan e, geniş bir çukur taş bu. E, e, bağışta bulunmak isteyenler, sadaka vermek isteyenler oraya belli bir miktar para bırakıyorlar. Cami namaz çıkışlarında da insanlar ihtiyaçları varsa bu parayı alıyorlar. Yani ne veren el ne alan el görünmüyor. Zaten sağ elinin verdiğini sol el bilmesin. E, başa kalkmadan yapmak e, daha makbul. E, gizli yapılması da keza makbul. Yani yapılan e, yardımın bilinmesinde bir sakınca olmamakla birlikte e, onun gizli yapılması daha makbul bir davranış. Tabii gizlilikle ilgili bir başka konu daha var. O da gizli fakirler. Yani Kur'an bu durumda bilmeyen onları zengin sanır, sen onları yüzlerinden tanırsın e, diyor bu konuda. Yani gizli fakirleri bulmak da çok önemli. Çünkü bazı insanlar e, edepleri gereği e, içine düştükleri sıkıntıyı, fakrı zarureti dışarıya yansıtmıyorlar. Dolayısıyla mesele sadece görünen fakirlere değil, gizli fakirlere de yardım edebilmek. E, bunun da Osmanlı çok zarif bir yöntemini geliştirmiş. E, sokakta görünen muhtaç insanlara değil de e, ekonomik durumu kısıtlı insanlara, ailelere yardım edebilmek için bir yöntem var. Bu da e, zimem defteri. E, zimem defteri aslında borç defteri. Yani insanların alışveriş yaptıkları e, yerlerdeki alacaklarını e, yazdıkları ve ellerine para geçtikleri zaman e, bunun ödendiği borç defteri bu. Varlıklı insanlar Hatta kendilerinin bilinmediği, tanınmadığı mahallelere gidiyorlar ve oradaki esnafa gidiyorlar ve bu defterin içindeki kayıtlı borçları kendileri ceplerinden para vererek sildiriyorlar. Siz bir gün borcunuzu ödemek için gidiyorsunuz mesela kasaba. Bir bakıyorsunuz hiç borcunuz kalmamış. Ne oldu bu borç? Bir hayır sahibi geldi, sizin için ödedi deniyor. Dolayısıyla hayrı başa kalkmadan zarif bir şekilde yapabilmek çok önemli. Çok da güzel bir gelenek.